S M A bağış kampanyaları. Her yerdeler, değil mi? Sosyal medyada, televizyonda sürekli karşımıza çıkıyorlar ve hepimizi derinden etkiliyorlar. Peki bu kampanyalarda dönen o inanılmaz paraların, o milyonların arkasındaki hikaye tam olarak ne? Gelin şimdi bu konunun detaylarına bir bakalım. Şöyle bir soruyla başlayalım. O masum görünen topuk kanı testi aslında dev bir pazarlama planının ilk adımı olabilir mi? Süreç aslında çok basit işliyor. Önce her yeni doğan bebekten o topuk kanı alınıyor. Sonra bu kan S M A genetik testi için taranıyor. Ve en can alıcı nokta, testi pozitif çıkan bebek daha ortada hiçbir hastalık belirtisi yokken potansiyel müşteri olarak sisteme kaydediliyor. Bu tablo aslında durumu çok net özetliyor. Geleneksel tıpta ne olur? Önce belirtiler ortaya çıkar, sonra muayene yapılır ve en son teşhis konulur. Oysa bu yeni yaklaşımda genetik test tek başına teşhis için yeterli sayılıyor ve hemen ardından da ilaç tedavisi öneriliyor.
İşin daha da ilginç yanı ne biliyor musunuz? Makaleye göre bu gen testi aslında çok sınırlı bilgi veriyor. Yani bebeğin hangi tip S M A'ya sahip olacağını söyleyemiyor. Belirtilerin ne zaman başlayacağını, hatta başlayıp başlamayacağını bile öngöremiyor. Düşünün, test hayatı boyunca hiçbir belirti göstermeden tamamen sağlıklı bir ömür sürebilecek bir kişiyi bile ayırt edemiyor.
Hani Covid zamanında hiçbir belirtiniz olmasa da P C R testiniz pozitif çıkınca size vaka diyorlardı ya. İşte bu da onun gibi bir şey. Belirti göstermeyen bebeğe sırf gen testi öyle çıktı diye hasta deniyor.
Pazarlamanın en çarpıcı boyutu da fiyatlar. Rakamlar gerçekten akıl almaz seviyelerde. Tek bir dozluk tedavinin maliyeti iki milyon dolara aşabiliyor. Bu da demek oluyor ki bu artık sadece bir tedavi değil, aynı zamanda devasa bir ekonomik endüstri.
İyi de bu devasa maliyetin karşılığında ne elde ediliyor? Kaynağın iddiaları oldukça dikkat çekici. Bu tedavilerin hastalığı tam olarak iyileştirmediğini, yani bir kür olmadığını söylüyor. Etkilerinin sınırlı ve sadece belirtilere yönelik olduğunu, mevcut hasarı geri çeviremediğini ve üstüne üstlük ciddi yan etki riskleri taşıdığını iddia ediyor.
Hatta bakın, o en pahalı ilaç olan Zolgensma'nın üreticisi bile şunu açıkça söylüyor. İlaç tam bir iyileşme sağlamıyor ve tedaviden önce oluşmuş hasarı da geri çeviremiyor.
Bakın, yazarın iddiası çok çarpıcı. Diyor ki S M A aslında bu ultra pahalı ilaçlar geliştirilene kadar pek kimsenin bilmediği, duymadığı bir hastalıktı. Ne zaman ki ilaç şirketleri sahneye çıktı ve bu hastalıkla ilgili bir farkındalık kampanyası başlattı, işte o zaman S M A'yı her yerde duymaya başladık.
Yani özetle yazarın tezi şu: S M A etrafında kurulan bu sistem aslında dev bir pazarlama hunisi. Önce taramayla müşteri buluyor, sonra belirtisi bile olmayan sağlıklı bebeklere bir genetik testle hasta damgası vuruyor ve sonunda da tam bir tedavi sunmayan ilaçları fahiş fiyatlara satıyor.
Bu anlattıklarımız Doktor Yılmaz Uğur'un bir makalesindeki iddialara dayanıyor. Eğer konuyu daha derinlemesine kendiniz incelemek isterseniz, makalenin tamamına ekranda gördüğünüz adresten ulaşabilirsiniz.